Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Aga, bugün Minecraft e, BlockWars'ın iki veya üçüncü bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. E, bunu bir kere bir çekelim arkadaşlar. Baya kötü hasta oldum, onun için kusura bakmayınız. E, bakalım. Bu arada arkadaşlar e, sesin yani az da geliyor olabilir, çok da geliyor olabilir. Bunun için kusura bakmayınız. E, video çekme programı falan bozuldu işte. Bilgisayar format atıldı. İkide bir ben de bilgisayar format attırmak zorunda kalıyorum. Çünkü ikide bir bozulmak zorunda mı lan bu bilgisayar? Neyse. E, klavye sesi çok geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. E, çünkü klavye demeyelim. E, benim kulaklığım bozuldu. Kulaklık da bozulunca direkten e, mikrofonu çıkartmayınca ses gelmiyor işte, video sesleri falan. Kayıt başlamıyor. Ben onu çıkartınca artık böyle kalmak zorunda kaldım. Şimdi şöyle kapat. Lan ben nereye geçeceğim? Gerizekalı adam. Şöyle şöyle mal ya. Bakalım. Arkadaşlar facecam video istiyorsanız eee üç yüz bin abone olmam gerekir. Burası biraz karanlık geldi bana. Bildiğimiz üç yüz bin abone olursam facecam videolara başlayacağım arkadaşlar. Güzel bir kapatalım da gelmesin bunlardan. Bakalım. Ama süper başladı. Demiş de vardı orada. Şöyle gideceğiz. Geliyorum. Amanı sağlayacağım lan hepinize. Oo, buz dedim. Lan! Lan oha! Lan siz adam mısınız da lan? Kaç kişi dalıyorsunuz lan bir adamı? Kaç! Gerizekalı. Sen arkadaşlar hemen tek pek değiştirmek zorunda kalmayayım da değiştireyim. F P S arttıran güzel de. Şöyle çok iyi oluyor ya tek pack. Bu zamandır kullanmıyorum ben arkadaşlar tek pack'ini. Oğlum ne marifetim var göster bakalım tek pack. Çık lan.
Yani bu texture pack beni iyice gaza getiriyor. Oğlum git lan. Oha. Bug oldu resmen. Bak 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 bak. Sinsice. Ee, Red bizim yeni kırdık. Lan sen kimsin de bizim yeni kıracaksın? Sen kim kimi kırmış? Ha biz onların şeyini kırmışız galiba. Yo. Yo. Hiç kimse kırmamış. Birbirinin yumurtalarını demeyelim bilmiyorum. Lan sinsice nasıl gelme? Oo makro makro. Git abi uzaklaş uzaklaş. Katniss. Katniss mı? Değil. Allah Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Tamam bu da gitti. Dur şuradan arkadan dolaştım ben. Abi yok orada bir şey var. Tamam köylü. Beni görmedi. Geçiyoruz abi buraya. Ha ben kır abi kır. Bak şurada bir, bir şey var gibi. Ajan X'i şu an. Bölgeye girmek üzereyiz. Lan nasıl bizim kırabilir? Lan, lan nasıl? Kırdı lan bu bizim kırdı. Temiz. Abi biz kendi kendi yerimize nasıl girdik? Allah Allah. Ben buradan şu karşıya gitmem lazım. E burası da bizim bölge. Çok karma karışık bir e, an oldu. Şuna şunu bir tane çakarsam güzel olacak yani. Vurdum mesela. Bir tane daha vurdum. Onu şu an tekleyebilirim. O öldü lan. Tamam şunu da kıralım. Biz bir olduk süper. Galiba oyunu alacağız. Ayrıca karşı taraf az kişi. Ben direkt onları gireceğim. Tek saat çok okum da yok. Lan. Abi sen beni gerizekalı mı sandın? Öldü mü? Öldü. Bak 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 bak. Bizim kırıldılar değil mi bunlar? Az önceki makro bak. Tamam bunu da kestik.
Bunlar bize girememiş mi? Anne bunlar bize çok zor girmeleri. Çok zor. O kadar zor ki adamlar ağlıyor girmeyi gireceğim o zaman. Baksana. Şimdi bizim şöyle bir gitmemiz lazım. Ölmüş müymüş? Ben hiç ölmemişim. İki, bir iki kere ölmüşlüğüm vardı ben. Bak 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 bak. Arkalayacağız. Tıp dip dip ta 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 ta. Kim o? Sen oha oha saklanıyorsun sen demek ki. Sen saklanıyorsun demek ki. Ağzını edeceğim böyle yoluna. Bak bak bir de kırdılarsa onların şimdi hesap. Abi geç. Gel lan buraya. Gel oğlum gel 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 gel. Tamam bu da bitti. Abi bu adamlar neden bizi bilemiyor fazla? Ben, ben çok karanlık bir şey göremiyorum. Geç. Şimdi biz buradan geldik. Şöyle gideceğiz. Şöyle yukarıda şurada. İçeride bir şey var. Hı. Aman ha. Bak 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 bak. Oha oha geldi bizim gerizekalı. Makro. Ulan iki taraftan da gelmeyin ya. Leş gibi uyuz oldum. Ulan öldür bakalım nereye kadar. Aa, kırdı o adam. Kırdı kırdı. Ya şu ümitlenmeyeyim de ben. Kırdı. Bir saniye nereden girdik oraya biz? Şuradan mı? Dur bakalım. Sen bu adamların bir tanesini göreyim de. Sen planlaması yapacağız. Ulan. Lan nasıl? Nasıl kıramazsın oğlum? Sen sen adam mısın oğlum? Sen adam mısın? Adam mısın oğlum? Sen, sen adam mısın da kıracağın lan? Sen adam mısın lan? Kıramazsınız oğlum. Kıramazsınız. Kıramazsınız. Öl lan! Ya abi ya sokacağım ya. Amına kodumun orospu. Nasıl bu makrosun ya? Dur video kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. Bu el bayağı uzadı ha. Şuradan gidiyorduk. Sonra şöyle geçiyorduk. <laughs> Sonra şuradan yine atlıyorduk. Şuradan geçerken şurada doğuruyordu. Ama ölüyordu. Al işte kırdılar. Ben bunu yapacağım. Biz bunu kırabiliyor muyuz? Mavi oldu diye. Evet. Şimdi onun hepsi yok olacak. Aynen biz yendik arkadaşlar. Bir video nasıl yapmışım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.